Merlin Günlüklerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedim için aldığım ve kedi sahiplenenler için başlangıçta alması gereken ürünleri kısaca tanıtacağım. Bu ikinci video çekişim. İlk video telefondan çektiğim için telefondan bilgisayara aktarmış olmamdan dolayı bozuldu. Bu yüzden tekrardan çekiyorum. Arkaya müzik koyacaktım. Bakalım koyabilecek miyim, koyamayacak mıyım onu da öğreneceğiz. Teker teker ürün tanıtımına geçeceğim. Bu arada mamaların ve bazı ürünlerin, özellikle kedi kumu ve kedi çimi gibi ve bazı değişik ürünlerin incelemelerini ve kedimin onlara verdiği tepkileri de ayrıyetten inceleme olarak videoya çekeceğim. Takipte kalın. Abone olup videolarımı beğenirseniz de çok memnun olurum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kedi mama kabımdan bahsedeyim. Çelik bir kedi mama kabı aldık. Bunun sebebi de plastik mama kaplarının yaz aylarında, sıcak mevsimlerde kısa süreliğine bile olsa bakteri üretebilmesine kadar yıkarsanız yıkayın. Bu yüzden temiz olması adına çelik bir mama kabı aldık. Linklerini bulabilirsem aşağıya koyacağım. İkinci ürün olarak da kedi çimi aldım. Bu kedi çimini dikeceğim. 29 liraya aldım. Hepsiburada.com'dan. Hepsini hepsiburada.com'dan aldım. Bir iki ürün hariç. Onları daha sonradan tabii göstereceğim. Kedi nanesi bulamadım. Yani almak istemedim. Pet shop'lardan almanın daha mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden şu anda sadece kedi çimim var. İleride kedi nanesi alırsam da onun da videosunu eklerim. Sıradaki ürünümüz çoğu kişinin aslında almak istediği ve aslında çok da kullanışlı olan fakat fiyat açısından biraz pahalı olan bir ürün. Bir su çeşmesi. Bu genellikle su pınarı olarak da geçiyor. Kedilerin ve köpeklerin, özellikle kedilerin akan suyu sevmeleri, akarsuyun temiz olduğunu düşünmeleri onları musluklara yönlendiriyor. Musluklardan su içmeye çalışıyorlar. Tabii musluk kiminin temiz olabilir, kiminin kirli olabilir. Oraya düşse ıslanabilir. Ve insanlar da bunu istemiyor tabii. O yüzden de kedileri oralardan uzaklaştırmak için gerekli olan bir ürün olarak nitelendiriliyor bu. Biz bu ürünü indirimdeyken aldık. İndirimsiz fiyatını hepsiburada.com'dan görebilirsiniz. Bu bir reklam değil bu arada. Daha kanal yeni olduğu için sponsor yok. Örnek olarak göstermek istedim. İndirimdeyken almıştık. Bu normal çiçekli bir aparat, böyle sağdan soldan çıkıyor. İçinde filtresi de var. Şu anda içi boş, o yüzden gösteremiyorum. Ayrıyetten bu çiçek yerine bunu da takabiliyorsunuz. İlerleyen vadede bunu da çalışırken görürsünüz zaten. Kedim gelince. Bugün de onu almaya gideceğiz zaten. Bir sonraki ürüne geçelim. <laughs> Evet, burası biraz kalabalık. Aslında bir üçlemeden bahsetmek istiyorum. Şu arkada görmüş olduğunuz kedi taşıma çantası normalde 45 liraydı. Normal bir kedi taşıma çantası 30 lira oluyordu. Ben bunu 45 liraya aldım. Yanında kedi tırmalaması ve oyuncağı hediye olarak geldi. Normalde bunları ayrı ayrı almak isteseydim 25, 15, 40 lira yapıyordu. 30 da o 70 lira yapıyordu. 70 liralık bir ürünü 45 liraya almış oldum. Üçleme olarak, paket olarak aldım. Bu tırmalama oyuncak, yani o gösterdiğim çubuklu oyuncak şu. Ve kedi taşıma çantasını toplamda 45 liraya aldık. Ayrıyetten üstte şöyle zoomlayayım. Bir tane kedi künyemiz var. Üzerinde Merlin yazıyor. Arkada kaybolursa diye benim telefon numaram var. O yüzden arka kısmını göstermeyeceğim. Aynısının öbür hali kaybolursam ara yazıyor. Bir de böyle şeyle çanlı bir tane papyonlu kedi tasması var. Bunu da kaybolursa diye zoomlamada hafif bir sıkıntı oldu. Eh be. Heh. Diye aldık. Beğenirse takacak. Furminator'ın medium model tarağı var. Bu Furminator'ın orijinal tarağı mı değil mi bilmiyorum. Fiyatı 50 liradan düşmüştü indirimdeyken, o yüzden aldım. Deneyeceğiz bunu da. Bakalım. Nasıl olsa şey. Bunu kendim yaptım. Bu böyle tüylü künyeli bir oyuncak. Şu görmüş olduğunuz ipi top haline getirdik. O top olarak oynasın diye. Ayrıca fazlalığında şöyle oyuncak yaptık. Şuraya bir iki tül daha ekleyeceğim. Yani bunun farklı bir rengini ekleyeceğim. Belki bir iki oyuncak falan takarım. Altına da fazladan tüy ve süs ekledim. Bunu kendim yaptım. Bunu da annem yaptı. Şöyle bir top. Bir sonraki ürüne geçelim. Sıradaki ürünümüz mamalar. Mama olarak ben Felicia'nın Kitten modeli olan mamayı tercih edeceğim. Normalde benim şu anda sahipleneceğimiz kedi Royal Canin'in Mother and Baby kedini kullanıyormuş. Bize alışana kadar bu mamayı kullanacağım. Daha sonradan Felicia ile karıştırarak Felicia'yı alıştırmaya başlayacağım. Ondan sonra da komple Felicia'ya geçeceğim. Çünkü 800 gramlık Royal Canin ile 2 kiloluk Felicia'nın fiyatları neredeyse denk. Hatta Royal Canin daha da pahalı Felicia'dan. Bunun sebebi de Royal Canin'in yurt dışından gelmesi ve gümrük fiyatının pahalı olması. Aşağıdaki jungle'da benim dün iki hayvan daha sahiplendik. Aslında Pet Shop'tan aldık. Bir tane tavşan ve bir tane de muhabbet kuşu aldık. Onları alırken ve malzemelerini alırken yanında Jungle'ın Junior ıslak kedi mamasını da aldık. Onu da haftada bir karma besleyeceğiz. Kedi beğenirse Jungle'a devam ederim. Beğenmezse de değiştiririm. Kedi paspası. Bunu da Hepsiburada'dan aldık. Ayrıyetten küreği de oradan aldık. Zaten onları tanıtmaya gerek yok. Bu tüy toplayıcıyı deneyeceğiz. Kedimizin Milo marka, bu da indirimdeydi. Kedi tuvaleti. İçindeki kürek benim ayrıyetten çocukken <laughs> kullandığım, kum havuzunda oynadığım kürek. Ve Mırmır'ın süper topaklaşan kedi kumu 5 litrelik. Bunu aldık. Bunu da incelemesini yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın. Bunu da inceleyeceğiz.
Daha önceki videoda göstermiş olduğum kedi yatağı, diğer küçük bir dostumuz vardı. Onu kurtarırken üzerine koymuştuk. Veterinere de götürdüm. Yorumlar çok sonradan geldi ama daha önceden veterinere götürmüştük. Arkadaşlar tüm müdahalelere rağmen kurtaramadık. Veteriner de çok fazla yaşamaz dedi. Ama bir gün fazla yaşatmayı başardık. Annesi yorumlara yazmayın lütfen artık şu şeyi. Annesi terk etti. Veterinerle de şey yaptık. O kadar aradık, bulamadık. Yapacak bir şey yoktu. Elimizden geleni yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.